Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Minecraft 1. bölüm Survivor moddayız. Yanımda Cube var. Sizlerle birlikte iyi bir yani izleme ve iyi aboneler kasacağımızı biliyoruz. Şimdi ilk odun kırarak ben başlıyorum.
Burada lütfen like atmayı unutmayın. Lütfen artık şu Gaming and Animation videosu biraz ünlü yapsanız çok sevinirim yani. Neyse hadi.
Ben de bu arada 4 odun var.
İyi. Part 1 şu anda.
Part 1 değil oğlum, birinci bölüm.
Evet işte birinci bölüm umurumda değil. Part 1 derler ya her zaman.
Bu arada sizden de yandaki zil tuşuna basıp like atıp abone olmanızı istiyoruz.
Evet bir de bildirimleri.
İşte yandaki zil tuşuna.
Neyse işte artık bölüme başladık. Galiba arkadaşım da crafting table yapıyordur. Klasik. 9 odun yeter mi?
Arkadaşlar dalmışız. Özür dileriz. Bu arada kanalımız 15 aboneye ulaştı. Sizleri çok seviyoruz. Teşekkürler. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Canım istedi. Neyse. Ben de artık bir crafting table yapayım.
Bence yapmana gerek yok. Çünkü ben yaptım.
Tipe bak. Alta inmiş. Taş kazıyor. Cevher sanki çok önemli. Aslında gerçekten önemli bir şey. Cevher de. Taş bir aslında cevher değil. Bir... Neyse boş ver. Bir de arkadaşlar beni şey sanmayın yani. Ne desem Mavi Slime'ın kopyaladığımı sanmayın yani.
Adam abi parasız ne olursa alıyor.
Kim?
Sen bu paralı bir şey farkındaysan.
Ne alaka ya? Oo,
Ay, al. Ya normalde.
Ya bak.
Nerede balta nerede?
Baltayı ben almadım. Ya, tamam almışım.
Almışsın bu arada.
Arkadaşlar bir de aslında paralı bir karakter.
Evet, yankı gibi beleşti diyormuşum. Şaka.
<laughs> Hala crafting table vermedi. Bir kılıç yapacağım be.
Ya oğlum kılıç ne?
Aa,
Bende neden iki balta var ayrıcalıkla? Al şunu.
ha, bana mı vermiştin onu? Tamam o zaman katliam zamanı. Vaa!
Tamam, o kadar abartmayalım istersen.
Ya, Anlamış değilim. Biz bir Türk olduğumuz için niye domuz eti yiyoruz?
Al. Al.
Kılıç, kılıç, kılıç. Kendim de yapabilirdim.
Adam efsanevi bir zafer kutluyor galiba. Oğlum o ne lan?
Oh.
Kılıç, kılıç, kılıç diye bağırmazsan sevinirim.
Bana ne, kılıcı seviyorum.
Oğlum baltayla aynı şey.
Ha.
Hatta balta daha iyi.
Umurumda değil.
Yorumlara bekliyorum. Balta mı yoksa kılıç mı? Balta diyenler like atsın, kılıç diyenler abone olsun.
Yani evet, bence balta daha iyiydi ama kılıçla daha fazla hasar vermek için bence daha iyi.
Bir <gasps> Yankı!
Oha, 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 oha.
Çabuk yanıma gel. Çabuk yanıma gel.
Neredesin, neredesin, neredesin?
3 tane, 3 tane.
Neredesin, neredesin? Ha, gördüm seni, gördüm, gördüm, gördüm.
Dur ben 3 tane buldum.
Oha arkadaşlar, bu yeni güncelleme, Bedrock'a yeni gelen güncellemede eklenen köpekler de bunlardan ilk defa görüyorum oğlum lan, şunlara bak. Hey.
Ne?
Hey.
Ne?
Onlar benim köpeğim.
Bir dakika, şurası düz alan yoksa köy mü var? Hemen gidiyorum. Bu köpekleri boş ver, zaten evcilleştiremeyeceğiz.
Evet. Çünkü kemiğimiz yok. Ama yine görürse kesinlikle evcilleştiririz. Oğlum lan biz niye kayık yapmadık?
Ya oğlum gittik bile yani. Biz zaman harcamayalım. O koyun buldum bile ya.
Oh. Ulan lütfen ben öldüreyim bir tanesi de.
Hem de.
Ben birini bana ver.
Ben hayır, ikimize de yatak yapacak kadar.
Oğlum oha lan 3 tane var. Oğlum hepimiz al.
Yani.
XP çal, XP çal.
Hayır.
Oh.
Şu kömürleri al.
Tamam tamam tamam. Kesin XP'mi çalma ihtimali var.
Yo ben gittim bile oğlum. Yolda gördüğüm bütün kömür, demir ne varsa al.
Oğlum zaten ama daha çok.
Ha, bir koyun daha gördüm. Bir koyun daha.
Oğlum ha, bir de bir şey daha söyleyeceğim. Yorumlara Bedrock mı yoksa Java mı yazın.
Java mı yazın.
Bize göre yani Java daha kolay ancak Bedrock daha zor ama bence Bedrock daha iyi.
Bence de Bedrock çok iyi oynuyor. Oynanıyor.
Yani o konuda biraz zor.
<clears throat> Ayıp oluyor ama neyse.
Java'da da ama kullanım.
Bir tane <gasps> tamam ben 6 tane yün yaptım bile abi.
Bir de arkadaşlar FPS oyunlarında Call of Duty mi yoksa Counter Strike mi yine yorumlara yazın.
Kim kazanacak?
Yani
Bu arada Minecraft'ta herkes bir mod yazsın. En çok yorum alan modu indiriyorum. Ben kendi hesabıma tabletteki.
güzel.
<gasps> Ben demir buldum.
Gece oluyor.
Ben demir buldum.
Gece oluyor, gece gece.
Tamam ben hallederim. İkimize de yatak yapacak kadar yünüm var.
Bir tane çukura gireceğim ben. Klasik Minecraft şeyi.
Hayır gel gel.
Arkadaşlar beni kötülemeyin.
Yatak yaptım gel.
Ha tamam iyi, tamam iyi iyi. Bir de ben kendim yapabilirim abi.
Galiba birbirimizi.
Evet, birbirimizi yine kaybettik klasik.
Ama neredesin?
Ben nereden bileyim, sen neredesin? Ben bayağı arkalardayım galiba.
Oradasın. Dur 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 dur.
Ha evet, gördüm seni. Ha.
Konuşamadım.
Arkadaşlar bir uyuyalım.
Yatak yapma mı?
Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bekleyin.
Nasıl lan?
Ya bu ilk bölüm böyle olsun. Hadi uyu. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz ve bay bay.
Bir de gaming and animation video çok fazla yani şey, lütfen yani bizi popüler yapın lütfen.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.